Oyt. Gördün mü bak. O. Rize'deki kazaların %90'ı orada oluyor. Yani oldukça tehlikeli bir yol. O yolun hız sınırı 30 ile 50 km hız aralığında değişiyor. İkinci yol şehir içi yolu. Bu şehir içi dediğimiz yolla dolmuşların ve araçların sıklıkla kullandığı hız limiti 50 olan bir yol. Amca ezeceğim bizi be. Vay arkadaş ya. Amca üstümüze çıkıyordu neredeyse. Bak. Al işte. İşte böyle şoför çok şehir içinde. O yüzden şehir içi trafiği tehlikeli arkadaşlar. Bu virajlarda o profesyonel motorcular gibi bak 1'e kadar düştüm. Yokuşu görüyor musun? Vay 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 yavrum be. Ay. Abi düşersek sıçarız. Çok fena sıçarız hem de. Abi yokuşu görüyor musun? Bak burada ben arabayla çıkıyorum, zorlanıyordum. Lan seni geçeceğim. Sağın solun hiç belli olmuyor ha. Aa, böyle aniden. Aniden sola dönecekmiş gibi duruyor ya. Hop. Altın top. Hem de görüntüyü kontrol etmiş oluruz. Bakalım neler olacak. Bizi neler bekliyor. Çıkıyorsun. Gaza bas bari. Bu ağır vasıtaların arkasından gitmek de hem arabada hem motorda çok tehlikeli. Dikkat etmek lazım yani. Kameramız çekiyordur inşallah. Arada bir şöyle düzeltelim de. 3. Çok kenardan gidiyoruz. Hacı abi. Yani yavaş gidiyorum. Onunla gidiyorum. Hiç arkasına bakmıyor ya. Pat diye bir durdu. Sinyal minyal yok. Az daha vuruyordum arkadan.
Kapı açmaz herhalde. İşte böyle. Motorcuların günlüğü böyle geçiyor. Yaya yolu baba. Aman ha. Yaya yoluna dikkat. En uyuz olduğum var ya, böyle duran araçta böyle yandan çıkanlar var ya. Sağına soluna bakmadan çıkıyor. İfrit oluyorum onlara, yemin ediyorum. Ya bir bak aynana bir bak ya. Aha. Ay şimdi sıçtık. Sıçtık, her şey çok güzeldi. Şuradan soldan gitmemiz lazım. Kontrollü bir şekilde. Olur ya bir anda sola atar kendini. Aha. Adam geri yanaşıyor yala. Neyse. Baboş. İnşallah kaydediyordur kamera. Dayı ne yapıyorsun? Trafik koydun ya. Adam el sallıyor var gibi. Hadi bakayım. Geçmememiz gerektiğini kitapçık ve servis söylüyor bize. Uyut. Araç sürücülerinde şöyle bir durum var. Görüyorsunuz beni sağa doğru itiyor adam. Yani ben seni geçeceğim diyor. O yüzden ne yapacağız biz motor sürücüleri? Tam yolun ortasından gideceğiz. Lan ikisi aynı anda mı dönüyor bunların? Ha, biri sağa dönüyor, biri sola. Ay arkadaş yolu kapattınız ya. Ay ya. Dayı geçemedi dayı. Ya da düz gidelim hadi. Sizi mi kırayım? Ya sonuçta vlog çekenler için de temiz ses lazım. Ya zaten videolarda en önemlisi şu. Şimdi yeni yeni anlamaya başladı bizim insanımız. Görüntü tamam çok önemli ama 4K görüntü çekiyorsun, arkada rüzgar sesi var kardeş. Olmaz, izlenmez o video. Sabaha. Ya dayı bak sinyal vermiyorsun işte. Sonra arkadan vuran adam suçlu.
Baba sen yapma bari be. Sen bari bizi gör be. Yani devletin polisi bile motorcuyu görmüyorsa daha söyleyecek söz yok. Şimdi buradan nereden çıkacağız? Şimdi buraları bilmiyoruz biz. Belli başlı yerleri biliyoruz. Evet. Bu arada kamera kapalıyken biz her zaman motorcular şunu unutmamalıyız. Biz motorcuyuz. Herhangi bir kaza yaparsak geçmiş olsun. Kendimizi yerde buluruz. Şimdi harici olarak şeyden ses almaya çalışıyordum. Ne onun ismi? Böyle var ya, park halindeyken yola atlayanlara var ya uyuz oluyorum ha. Yemin ediyorum sana, yok mu? Bak pat diye çıktı, gördün değil mi? Hiç umurunda değil ya. Buradan bir yerden girecektim. Normalde de kaçırdım. Ben de çok iyi bilmediğim için. Şuradan dönebiliriz diyor. Şuradan bir dönelim baba. Şimdi arkamızdaki inşallah bize vurmaz. Sağda bayağı bir boşluk var. Sağ olasın reis. İşte böyle şoförler de var agam. Görüntülü kargoyla zaten satıcı adam da para ihtiyacı olduğu için satıyordur. Bir zahmet katlansın bir 5-10 dakika bu işlere. Görüntülü kargoyla parasını hemen mobilden, peşin paran varsa git hemen kartına yatır. Mobilden zaten gönderdim. Eğer hafta içi ise zaten tık diye gider. İkinci rodaja başladım. Şimdi diyeceksiniz ikinci rodaj nedir? Ya da motorcu kardeşlerim diyecek ki öyle bir şey yok. Ne anlatıyorsun sen? Kaskla tünele girince böyle bir ruhum daralıyor ya. İçim kararıyor. Oy, gördün mü tırcıları? Tırcı dayılar. Takım elbiseli emmiler sallamadı bizi lan.
Ay kardeşim ya. Kardeşim sol şeritten gidiyor. Yaya geçitleri, bunların hepsi bizim için tehlike oluşturuyor. Şöyle sinyalimizi verelim. Bak mesela solumdan gelen adam, gördün mü, hiç tınlamadı beni. Çünkü ben ona göre önemsizim. Abi bak bu viraj efsane viraj, bak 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 bak. Aman ha, aman ha, aman ha. <laughs> Popom, bacağım, her yerim ağrıdı ya. Bayağıdır motor sürüyoruz. Ya da bu videodan sonra nasıl yaptığımı, neler yaptığımı size göstereceğim. Şimdi Yamaha R25'in 100 kilometrede ne yaktığı testini yapıyoruz. Sarp sınır kapısına kadar gideceğim şimdi buradan. Çünkü benim evle Sarp sınır kapısı 100 kilometre tam. 104 falan da işte yani. Hayret, sinyal veren gördüm ha. İlk defa. Ulan hava bayağı sıcak. Kardeş ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Bu videoyla birlikte de kendi rekorumu kırmış olacağım. Daha önce Trabzon'a gitmiştim uzun yol için ama servis için gitmiştim. Ne var lan? Büllük.